Sevgili Başaklar, bu hafta gökyüzünde yaşanacak önemli gezegen hareketleri hayatınıza derin bir etki bırakacak bir defa. İçsel güçlerinizin ve duygusal enerjinizin arttığını hissedeceğiniz, özellikle duygusal anlamda böyle daha derin bağlar kurabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz diyebilirim. on yedi Ekim'de yaşanacak dolunay özellikle duygusal dünyanızda önemli bir canlanma yaratacak. Dolunay hayatınızdaki böyle duygusal boşlukları bir defa dolduracak güçlü bir enerji dalgası sunacak size. Ayın bu özel konumu duygusal tarafınızı böyle daha aktif hale getirecek. Kendinizi çok daha güçlü hissetmenize yardımcı olacak. Özellikle on yedi, on sekiz ve on dokuz Ekim tarihlerinde duygusal anlamda toparlanacak, kayıplarınızı telafi etmek için cesaret kazanacaksınız. Bu dolunay etkisi sekizinci evinizde gerçekleşeceği için borçlar, finansal konular veya geçmişten kalan özellikle sorunlarla ilgili çözümler üretme şansınız gerçekten çok yüksek bir defa. Karşılaştığınız bu zorlukların üstesinden gelmek için gerekli cesareti bulacak ve yeni çözüm yolları keşfetmek için de çok motive olacaksınız. Şimdi aynı gün içerisinde on yedi Ekim'de Venüs dördüncü evinizde geçiyor. Bu da aile hayatınızda, kişisel ilişkilerinizde gerçekten pozitif bir etki yaratacak. Bu geçiş sevgi, şefkat ve huzur bir, dolu bir ortam yaratacak zaten. Bunları da böyle aile bağlarını güçlendirmek, sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmek ve onlara daha fazla zaman ayırmak, hatta belki de bekar olan, e, kişiler için de evlenme teklifi gibi önemli adımlar atmak için de uygun bir dönem olduğunu belirtmek istiyorum. Venüs'ün bu konumu aynı zamanda evinizde böyle çeşitli değişiklikler yapmak, dekorasyon değişiklikleri yapmak için de güzel bir yaşam alanı, yaşam alanı oluşturmak için de güzel bir zaman olduğunu belirtmek isterim. İçsel huzur arayışı için de size ilham verecek tabii ki. Duygusal yönünüzde uyum içinde olduğunuzda kendinizi her zamankinden daha böyle mutlu edeceksiniz ve mutlu hissedeceksiniz. Şimdi yönetici gezegeniniz Merkür şu anda zaten üçüncü evinizde ilerliyor. Bu durum size eğitim, iletişim ve kısa yolculuklar ve sosyal ilişkiler açısından çok büyük fırsatlar sunuyor. Şimdi yaratıcı projeler gelişe, geliştirebilirsiniz. Bu dönemde yeni planlar yapabilirsiniz. Fikirlerinizi de aslında çok daha güçlü bir şekilde ifade edebilirsiniz. Özellikle kariyerinizle ilgili bir sunumunuz varsa yazılı projelerde de bunlarda çok başarı sağlayabilirsiniz. Tıbbi iletişim konularında da başarılar elde etme potansiyeliniz çok yüksek. Bu hafta Güneş ikinci evinizde yer alıyor. Bu da mali konularda odaklanmanızı sağlayacak zaten. Sağ durumunuzu güçlendirmek, kazançlarınızı arttırmak için güzel fırsatlar elde edeceksiniz.
Liderlik özelliklerinizin ön planda olacağı bu dönemde maddi hedeflerinize ulaşmak için ekstra bir motivasyon duyacaksınız zaten. Her ne kadar Jüpiter ve Satürn aslında geri harekette olsa da bu hafta böyle kısa vadeli gezegenlerin desteğini arkanızda hissedeceğiniz bir dönem. Bu kısa süreli ama etkili bir ilerleme dönemi olacak sizin için. Başarıya ulaşmak için de kendi kaynaklarınıza ve planlarınıza güvenmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu söylemek istiyorum. Çabalarınızın karşılığını alacak kısa sürede sorunların üstesinden gelebileceksiniz sevgili Başaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek